Fransa'daki havalimanlarında güvenlik kontrolleri sırasında el konulan eşyalar, yolcular tarafından geri alınabiliyor. Uçuş güvenliği kuralları gereği bıçaklar, tırnak makasları ve 100 mililitreden fazla sıvı içeren ürünler uçaklara alınmıyor. Ancak bu eşyalar, imha edilmeden önce depolara kaldırılıyor ve yolcular, belirli bir süre içinde geri alma talebinde bulunabiliyor. Her yıl, tonlarca eşya havalimanlarında güvenlik nedeniyle toplansa da, birçok yolcunun bilmediği bir imkan var el konulan eşyalar, 21 gün içerisinde geri talep edilebiliyor. Yolcular, ister doğrudan havalimanı depolarına giderek isterse, evlerine kargo yoluyla teslim edilmesini sağlayarak, bu sürede eşyalarını geri alabiliyor. Paris Charles de Gaulle Havaalanı, 2017 yılında 14 tondan fazla izinsiz eşya topladı ve La Poste ile bir işbirliği yaparak bu eşyaların sahiplerine geri gönderilmesi için çalışmalar başlattı. Nice Havaalanı ise, El konulan eşyaları bağışlama yoluna giderek Cur gibi yardım kuruluşlarına teslim ediyor. Bu uygulama, havalimanlarında sıkça karşılaşılan bir sorun olan el konulan eşyaların imhasını önlemeyi ve kaynakların israfını engellemeyi amaçlıyor.